Merhaba arkadaşlar. Survivor All Star iki bin yirmi dört tüm hızıyla devam ederken yeni fragman geldi. Yeni bölüm haftanın ilk dokunulmazlığı ile ekranlara gelecek. Bu videomuzda fragman analizi ile birlikte kadın eleme haftasının ilk dokunulmazlığını kimin kazanacağı ve eleme adayının kim olacağı hakkındaki görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Fragman Acil Durum Konseyi ile başlıyor ve daha önceden de paylaştığımız gibi Batuhan Karacakaya Survivor All Star iki bin yirmi dörde mavi takımda dahil oluyor. Tabi Batuhan'ın iki bin yirmi birden Poyraz'la aralarının iyi olmadığı bilinen bir şeydi. Ama daha gelir gelmez Poyraz laf atmaya başladı. Bu ikili arasında ilerleyen dönemlerde gerginlik olmaz umarım. Dokunulmazlık oyununa gelirsek oyun kara parkuru ve biraz karışık gibi duruyor. Oyun sonunda ise burada gördüğümüz gibi disk atışları var. Disk atışları diğer atışlara göre biraz daha zorlayıcı olabiliyor. Kazananın kim olduğuna gelmeden önce kırmızı takımda Merve ve Nagihan'ın arasında da bir gerginlik olduğunu görüyoruz. Bu ikili de birbirlerinden pek haz etmiyorlar. Aralarında bir soğuk savaş vardı zaten. Ama ilk kez böyle burun buruna geldiklerini görüyoruz. Ama Nagihan enteresan bir şekilde sakin duruyor. Dora'nın elenmesi ve onun yerine Batuhan'ın dahil olmasıyla mavi takım özellikle erkekler açısından daha güçlü oldu bence. Atışları da daha hızlı çözebilirlerse bu oyunu kazanmaya yakın tarafın mavi takım olduğunu düşünüyorum. Eğer mavi takım kazanırsa kırmızı takımdan ilk eleme adayı Pınar olacaktır. Kırmızı takımın kazanması durumunda mavi takımda Aysun'un adaylığı önceki haftadan devam ediyor zaten. Bu yüzden Begüm aday olur diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Oyunu hangi takım kazanır? Eleme adayı kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın lütfen. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.